Ya Cevahir, ne işimiz var döner sandalyede aga ya? Benim Seva'yı takip etmem lazım.
Sus lan sus, vallahi seni epilasyona götürür, kıllarını aldırırım ha. Kıllanma artık, konsantre ol. Şişt, bana bak, sen yetenekli ama zamanında felç geçirmiş bir fizikçisin. Ve büyük fikirlerine yatırım yapacak finansörler lazım. Anladın mı? Bak sen hiç konuşmuyorsun. Ben senin bakıcınım, asistanınım, tamam mı?
Vay, asistanı kesti. Cevahir, keşke böyle Rusya dolaylarından bir böyle bayan olaydı ya asistanım. Vallahi. Neyse ya, madem asistanımsın tamam mı? Çorabımı gevşet, çorabımı çek yukarı, sıkıyor.
Çorabını yırtarım ha. Sen çorabını yırtarım, temassız Ulvi. Belden aşağını hissetmeyeceksin ya. Daha belden aşağını bilmiyorsun ya. Bak vallahi işaret koyacağım belden aşağına ha. Bana bak. Oğlum. Ağır ol. Rutkay ol. Hawking ol. Hawking. Stephen Hawking. Abi o haliyle gitti iki tane manita değiştirdi. Tamam mı?
Aha.
Şimdi fizikçisin sen, bilimsel dayanağına dayan. Tamam mı? Dikkatli ol, isimlerimizi değiştireceğim. Gidiyoruz profesör. Efendim iyi günler. İyi günler. Bir saniye. Lütfen rahatsız olmayın, kolay gelsin. Merhabalar efendim, ben doçent Cevahir Zorlu Kirişçi ve ünlü fizik profesörü Sayın Rutkay Mısırlıoğlu efendim.
Memnun oldum efendim. Nasıl yardımcı olalım?
Efendim biz şöyle bir şey düşünüyoruz. Rutkay Bey'in fizik alanında çok değerli fikirleri var, değişik fikirleri var. Biz de sizin aracılığınızla edinilecek sponsor firma ile beyefendimizin, Rutkay Bey'in çalışmalarını coşturabilmeyi umuyoruz. Şimdi maalesef Rutkay Bey geçirdiği hastalık bedeniyle konuşamıyor ve belden aşağısı maalesef tutmuyor efendim.
Belden aşağı espri yapmazsak çok mutlu olacağım çünkü tutmuyor. Ama benim duruşlar çok aktif. Öpeyim Beyoğlu şubenizin kalın kollarından hanımefendi.
Hani konuşamıyordu sevgili hocamız?
Şimdi bu geçirdiği hastalık sebebiyle testosteron oranlarında bir değişiklik oluyor. Bazen böyle ani şeylere neden oluyor. Şöyle ki erkeklere konuşamıyor ama kadınlara karşı zaaflı. Çok affedersiniz, cıncık ağızlı kendisi.
Efendim, konumuza geri dönecek olursak, eğer 15-20 bin civarında bir ödenek alabilirsek şayet hem hocamızın tedavisini sürdürmüş olacağız hem de bir nebze olsun bilime lazer tutmuş olacağız.
Biraz bilimsel çalışmalarından bahseder misiniz hocamızın? Fizik alanında neler yaptı?
Vay fizikest. Ben anlatayım ya. Şşt. Şimdi hacı, geçen kahvedeyiz tamam mı? Masanın bir tanesi zangır zungur sallanıyor tamam mı böyle? Bir bacağı kısa. Hemen gittim öyle kağıdı aldım oradan tamam mı? Dörde katladım kağıdı. Hop altına. Hemen sarsıntı durdu böyle tamam mı? Yani o kadar böyle sağlam durdu ki.
Ben bir canavar yarattım, kabul ediyorum profesör, ne olur. Sus, ürkütme insanları. Einstein ne demiş? İnsanların ön yargısını parçalamak, atomu parçalamaktan daha zordur demiş. Bu adam teleferiği icat etti. Ama Edison geldi elinden çaldı bu tomurcuğun.
Evet çaldı. Hepsini ben buldum. Ayranı ben icat ettim hacı tamam mı? Ayranı buldum ya. Bana var ya sahip çıkın, çalkalayın beni.
Aa, yeter ama ya! Dalga mı geçiyorsunuz? Burası ciddi bir kurum.
Lan oğlum madem ciddi bir kurum, niye hiç erkek yok lan burada?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor be? Allah Allah. Hepiniz okumuş bilim kadınlarısınız. Lan hamamdaki karılar gibi erkek dövmekte ne oluyor be? He? Hoyt be, iyi akşamlar benim biricik geniş ailem. Size sasık sasık sevgi getirdim. Afiyet olsun.
Aferin, faydalı. Zeynep'e yardım etmişsin, abisine götürmüşsün.
Aferin, hak yolunu bulmuşsun gavur. Böyle melake ol ha?
Allah Allah. Ne bu böyle dinler arası diyalog gibi ölçülü ölçülü konuşuyorsunuz?
Ay abi sen Zeynep'e yardım etmişsin ya, ondan bu sevgi şelalesi.
Nazan, siz ne kadar anlaşamasanız da abin iyi ki var. Gerçi biz de anlaşamıyoruz ama Allah onun yokluğunu göstermesin.
Amin.
Dur sana! Neydi o böyle sabahki mektup mevzu? Sağa git dedim hatırlamıyorum Seva. Eğer bir adamla görüşüyorsan vallahi var ya senin taşlarım ha. Öyle var ya okey taşlaması değil, şeytan taşlaması. Konuşma, konuş! Konuşsana!
Ya bıraksana kozalak gerizekalı ya. Evet. Sabahki mektubu bana uzun yıllardır görüşmediğim bir adam yolladı. Bana ve aileme çok büyük bir yanlış yaptığı için de adını anmadığım ve asla anmayacağım bir adam.
Adı ne peki? Ha? Kim peki o?
Ortam niye görüşüyorsunuz ya? Niye görüşüyorsunuz? Aranızda sıvı alışveriş oldu mu?
Ne?
Aranızda sıvı alışveriş oldu mu ortağım? Farkında mısın hala?
Ulvi yemin ediyorum beyninin ortasına geçireceğim şunu, diyeceğim beyincik zarına ha. Allah Allah ya oğlum biz 2 yıldır evliyiz. Pardon. Tarzan Jane. Sevim Ulvi. Married for 2 yıl. Bu sana bir şey ifade ediyor mu? Ayrıca o mektubu gönderen... O mektubu yazan... O mektubu yazan adamın adı İbrahim Laçinda.
Ha?
Benim özbeöz babam.
Nasıl baban? Nasıl baban ya? Soyadları değişik. Ha? Senin soyadın Mısırlı oldu değil mi?
Ay sen gerizekalısın. Ulvi benim genç kızlık soyadım ne?
Laçinda. Ha, baban kız mı? Kız mı senin baban? Senin kızı soyadını niye taşıyor? Ha, ne oldu? Çeliştin, cevap ver.
Yok biz vallahi anlaşamayacağız bu akşam. Ulvi sus. Allah aşkına sus. Bak ben yani biz babamla küsüz tamam mı? Ben ondan nefret ediyorum tamam mı? Oldu mu?
Şimdi ben de birdenbire nefret ettim ya. Harika ortam, çok iyi. Anamdan da kötü değildir ya. Şşş. Anam vallahi var ya cehenneme gitse zebani yakar hacı.
Ulvi defol git. Vallahi billahi defol git. Nerede uyuyorsan uyu sen bu gece. Vallahi billahi ya. Ayrıca arkamdan sakın o hareketini yapma.
İyi akşamlar. Herkesten bana çay.
Yok ya. Millet enayi değil, öyle mi? Herkes sana çay ısmarlayacak her daim.
Ne yaptın la koyu külçe? Ne kadar denkleştirdin? Balın baldırına denk etin trampet çalardı bulsaydın para. Sen de potaya bile değdirememişsin anlaşıldı.
Vallahi sorma zibil kurusu. Yani var ya oğlum, hani utanmasam petrol arayacağım. Ama zaman çok hızlı. Çok az zaman kaldı. Bana bak la, rekabet kurusu. Bence böyle birbirimizle mücadele etmeyelim artık. Ha? Bak ben arabamı bile satarım Zeynep için. Ne aman. Katip abim için.
Bana bak lan koyu karnaval.
Sen var ya bu Zeynep'e karşı doluyorsun. Vallahi de doluyorsun, billahi de doluyorsun. Ama dikkat et. Seni ters çevirir, bana karşı boşaltırım ha.
Asıl sen mi öyle diyorsun lan kıza karşı? Allah Allah. Ben burada Katip abimin canıyla meşgulüm. Yoktur benim öyle kitabımda arkadaşımın soyundan gelene soyun demek.
Senin kitabının kapak dizaynını ben yapacağım zaten içerikli Bilal. Yok, var sende bir kıpırdamalar. Katip aşkı değil bu.
Ya o...
Değil oğlum, değil.
Ya ne alakası var ya?
Ceva! Ceva baksana. Sefa beni dışladı ya. Bana bir tost söylesene içi boş olsun.
Sana ne söylesem boş zaten. Ne söylesem boş zaten. Allah aşkına beni bana bırak oğlum. Paranın kaynağını bulmak için yol düşünüyorum.
Aslında bende bir tane fikriyat var ama biraz malcı olabilir ha.
Söyle mal ne?
Hani diyorum ki şimdi sizin eczane nöbetçi olduğu zamanlar böyle çuvalla para kazanıyor ya. Hani birkaç gün eczaneyi böyle nöbetçi açsak diyorum ama hani çok malca ya.
Oğlum neresi malca lan bu fikrin? Süper fikir bu fikir. Ama sen malsın, o ayrı nakarat tabii.
Ha, fena değil değil mi?
Süper.
Ya Allah Allah. Ulvi bak senin var ya. Ana. Ulvi senin var ya gül dökerim lan yollarına. <laughs> Aferin lan. Hay aklında bin yaşa ya. Ben nasıl düşünemedim? Hay aklıma süreyim ya. Tamam. İş bu. Gelin bakayım şöyle bir. Ben yarın eczanenin anahtarını Zeynep'ten yürütüyorum. Basınç uygulayıp basıyoruz. Anlaştık. Tamam. Ecza, ecza, ecza.
Zeynep aman.
Katip neyse işte hepsi için. Hadi. Yavaş Aygıristan yavaş. Oğlum şu anahtarı hacılamamız lazım ha, zaman kalmadı. Zeyze'yi bir şekilde eczaneden çıkartmak lazım.
Ceva, o zaman ben kızı yemeğe götüreyim hacı, tamam mı? Hem kafası dağılır.
Allah'ım yarabbim bak Ulvi senle kısa bir seyahate çıkarım ha. Geğirtme lan beni. Beyin jimnastiği yaparken sportif giyinen Ulvi.
Cevahir didişmeyin ya. Ulvi sen ne yapıyorsun burada?
Şey yapıyor Ulvi. Ya şu bizim karşıdaki teyze var ya hastalık mütehassısı. Ona nöbet gelmiş ona haber veriyor.
Ne nöbeti ya?
Dış kapı nöbeti. Dış kapı nöbeti, dış kapının tokmağını yutmuş kadıncağız. Ya Zeynep'ciğim Allah sen ya bir gidip baksana şuna.
Çok fena kadın ya.
Ulvi, al oğlum şu anahtarı git bastır, tamam mı? Hadi oğlum, hadi oğlum bastır. Koş Ulvi, koş Ulvi, koş Ulvi bastır. Hadi oğlum koş.
Nerede lan bu midilli? Bak tanıdık anahtarcıya gideceğiz. Adamın ağzı sıkı olur. Bizi herhangi bir anahtarcıya götürmesin akıldane. Biz burada ağaç olduk lalayla oğlum.
Ha oğlum bak, Ulvi de senin bir az gelişmişin işte ya. Allah Allah. Bak Zeynep'i gönderdim, birazdan gelecek ha. Süremiz çok az. Tamam mı? Süreli Bilal. Acele edin.
Senin adamın çabuk olsun ezine.
Ne bakıyorsun oğlum? Allah Allah. Alo. İbrahim Laçindağ'la mı görüşüyorum hacı?
Benim. Sen kimsin?
Ben Sevim'in duduşlarından öperim hacı. Sen öz kızının duduşlarından bahsediyoruz ya.
Kimsin sen dengesiz? Sevim evli lan ayarsız adam. Gelirsem oraya seni ağlatırım yatsıya kadar ha.
Ortağım kızma ya. Ayıp ediyorum kızma. Şşş. Sevim benimle evli ya. Ne anladım ben senin? Ulvi. Tamam. Vay ortağım benim ya. Ben de diyorum vallahi var ya. Seven duduşların yeri nere? Demek ki sevmişsin ortağım ya. Vallahi helal olsun ha. Çok tatlısın gibi. Çok tatlısın ya. Böyle çok başarılı kızlar yapmışsın yemin ediyorum ha. Bu tam benim istediğim gibi ya.
Geliyorum lan oraya. Seni de tam istediğim gibi yapacağım. Ver ulan adresi.
Vallahi geliyor mu? Yemin et. Hacı bak Sarıyer Boyacıköy'e gel tamam mı? Böyle duduşuna da kırmızı karanfil tak. He ben seni ondan tanırım işte ya. Bak ne diyeceğim ben sana telefon numaramı da vereyim tamam mı? İki kez böyle çaldır beni anlarım ben senin geldiğini tamam mı İbo?
Cevahir, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kadının hiçbir şeyi yoktu. Eğer bir şeyim olursa diye numaramı aldı. Ama senin numaran ne ben onu anlamadım. Niye yolladın beni?
Aa, ben mi yolladım? Tövbe ya Allah Allah. Yok ben yollamadım. Ulvi denen kapakçık yolladı.
Dur ben yine de şu kasayı bir kontrol edeyim. Neredeydi benim anahtarlarım?
Zeynep dur! Abin arıyor. Acilmiş. Alo. Katip abi ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Yaranı mı kavlattın?
Ne diyorsun? Şifreli mi konuşuyorsun? Ayarladınız mı meblağı?
Yok yok bak Zeynep'e veriyorum. Koğuş ağasının ellerinden öpüyorum.
Abicim ne oldu, yaran mı kanadı?
Allah seni vur ya. Nerede kaldın lan kımız? Yakalanıyorduk eski günlerdeki gibi.
Benim gelmem şart mı Bilo? Allah Allah, anahtar bende diye.
Ya şişt, tamam, tamam oğlum, tamam, tamam. Yürüyün.
Dursanız oğlum.
Selamun aleyka.
Aleykümselam.
Bu anahtarı bas.
Tamam.
Ha bu arada beni tanıdın değil mi? He? Ben Ekber'in oğluyum, Bilal.
Evet Bilal.
Ve senden kirayı almaya geldim. Kira konusunda da bir kampanya başlattım. 3 aylık peşin alıyorum ama tek aya sayıyorum.
Ne diyorsun sen ya Bilal? Bu kampanya hiç avantajlı gelmedi bana.
Sana gelmez tabii. Bu kampanya bana avantajlı. Güğüm. Kendi kampanyamdan ben faydalanıyorum. Ne var yani? Bak. Çabuk bana kirayı ver. Yoksa var ya, avazım çıktığı kadar ısırırım seni.
Ne biçim adamsın sen ya? Ekber Bey'i arıyorum ben.
Dur! O telefonu yavaşça bırak. Babam seninle konuşacak durumda değil. Bıyığında sivilce çıktı. Çok üzgün. Şimdi çabuk o anahtarı benim avucuma ver. Bilinçsiz. Al bunu. Çabuk koş. Öldürürüm seni.
Vay anahtarı kesti. Ana, anahtara bak. Anahtarlara bak. Helal et ortağım. Konuşuruz.
Oh! Oh! Anam! Anam ne oluyor be? Ya Zeyzey kızım bu nasıl bir şaka ya? Orta üç müsün sen?
Ben yapmadım, Ulvi yaptı.
<laughs> Cevahir.
Al buyur. Çağımızın vebası Ulvi. Neticene arılar yuva yapar inşallah. Hayvancılık. Neredesin sen?
Kızma ortağım ya. Bak, eczanenin anahtarını yap.
Ha, şişt, yanında da eşantiyon acılardım gördün mü? Kıllı tüylü.
Cevahir siz ne saklıyorsunuz benden?
<laughs> Ne saklaması ya? Zeynep bak. Ulvi sana anahtarlık almış hem de boncuklu boncuklu böyle. Ulvi hadi git ver. Zeynep'e anahtarlığı ver.
Tamam hocam.
O Ulvi. Ver oraya tak Ulvi.
Ha?
Ha, oraya onun tak Ulvi.
Ha. Zeynep! Şuna bak ya, kıllı tüylü gördün mü hacı? Ama bak sen bunu banyo jiletiyle böyle şey yaparsan anladın alırsın yani. <laughs>
Peki bu. Cevahir ne yaptın? Bir yerine bir şey oldu mu?
Aa!
Hay elinin ayarını acaba ya.
Ya yok, ellerim terleyince fırttı gitti saygısızca.
Tamam tamam neyse sağlık olsun.
Tabii ki sağlık olsun ya. Ecza burası. Tabii ki sağlık olacak. Allah Allah. Panik yok tamam.
Ceva, sabah var ya Seva'nın babasını aradım aga. Kayınpam beni acayip seviyormuş ya. Gelsin ondan var ya böyle bir duduş alacağım hacı.
Ulvi, senin tenini uyuştururum lan. Fenomen olayım derken menemen olan Ulvi. Geberip kalacağım başıma ya. Allah Allah. Bizim derdimiz ne? Sen nelerin peşindesin ya? Sana ne lan domuşun babasından?
Benim kayınpam.
Bana bak. Gulleli Cevahir. Baskılar bizi yıldırmasın oğlum. Bu şeyler çok yasa dışı oldular.
Hiçbir şey olmaz topuklu Bilal, hiçbir şey olmaz. Hasılat rekorları kıracağız. Bu gece yeni gelmiş Rus ekip gibi olacağız. <laughs>
Anında aklıma bir fikriyat geldi. Zenginken aldığım fosforlar hala işe yarıyor lala. Ben de yoldan geçenlere sağlık taraması yaparım. Böyle bahçe küreğiyle falan onları tararım, eczanelik ederim onları.
Aferin lan lekeli Bilal. İlk defa bir olaya derinlemesine nüfuz ettin. Bravo. Dağılma dönemi. Ecza, ecza, ecza.
Ecza, ecza, ecza.